Dostlar merhaba, bir başka King videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Çağrı kitabının önceki baskılarıyla Altın Kitapların yeni çıkardığı baskıya bakacağız. İlk olarak 1979 yılında Kasım ayında Esat Ören'in çevirisini yaptığı Çağrı kitabını görmektesiniz. İkincisinde yine aynı yıl aynı ay basmış Altın Kitaplar. Yine Esat Ören yapıyor çevirisini. Aynı ayda niye iki farklı kitapla kapakla çıkmış kitap? İnanın hiç bilmiyorum. Belki dönemin genel yayın yönetmeninin bir bildiği vardır. Tabi işte sırtları, ön kapakları, yan kapakları her şekilde farklı. Eski kitaplarda gördüğünüz gibi kitabın içeriğiyle ilgili herhangi bir şey yok. Bu da Çağrı'nın 2013'teki Altın Kitaplar baskısı. Tabii kitabın konusundan da birazcık bahsedersek kahramanımız John Smith çocukken bir kaza geçiriyor. Daha sonrasında yetişkinlikte bir kaza daha geçiriyor ve beyin travmasına sebep oluyor. Ve bu kazayla birlikte John dokunduğu kişilerin, eşyaların sezisine sahip oluyor. Bu da Çağrı'nın yeni baskısı, son derece güzel bir kapak seçilmiş. Arkada da olması gerektiği gibi kitabın içeriğiyle ilgili bilgiler var. Yazı puntoları aynı. Yine ince uzun baskı, Altın Kitapların standart baskısı. Çeviri yine Esat Ören, sadece güncelleştirilmiş bir çeviri, yeni çeviri değil. 2013 baskısıyla farklarını da buradan görebiliyorsunuz. Daha çok tabi siyah konsepti tercih ediyor Altın Kitaplar yeni baskılarında. 4 kitabı birden de bu şekilde karşılaştırırsak tabi en güzeli en yenisi haliyle hem baskı hem kalite açısından yeniyi tercih edebilirsiniz. Etiket fiyatı 50 lira. Bu kitabın KDV'den muaf olmasına rağmen ne yazık ki fiyatlar bir hayli yüksek. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.